Diyor başladı oğlum, sus amına.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ama ne oğlum bu ne ya? Ahmet önümden çekiyor. 80 santim gözüküyor seninki. Arkadaşlar bugün size Ben 10 moduyla şey yapacağız.
İyi.
Glitch yapacağız. Glitch. Şu an bu geri zekalı karakter 4. Lan vallahi yanlış. <laughs> Ya Ahmet ananı sikeyim ya. Ya Ahmet. Ya Ahmet Allah cezanı vermeye ya.
Gel gel. Yere basarım.
Onunu sik. Oğlum Netflix'in şarjı bitecek. Sen dur. Ben malım niye öyle ayarlar yapıyorum?
Mağara.
Onun
Hadi gel gel tepele.
Kime Yusuf? Nereye Sunni'ye?
İşte bak.
<laughs> Ya Ahmet küstüm ya.
Yemin ederim ben de çıkamam.
Ananı sikerim ha.
Kur'an-ı Kerim çarptı.
İnşallah Kur'an-ı Kerim çarpar da görürsün anasının am. Evet bir de vurursun anasını ananı amın.
Oo. Yusuf gelme gelme yemin ederim.
Oğlum bu ne? Ya Ahmet. Ya Ahmet.
Aga dur bir şey. Hayır ya. Hayır. Gel gel öldürürüm. Aga dur vurma. Zor tingen.
Öldüreceğim ki seni öyle öyle.
Kanka ben yok ediyorum taşları. Ya aga ya git.
Ne oğlum ben?
Ana ben burada doğdum. Benim takımın bakım var, haberin olsun. Oğlum ben öldüğüm yerde doğuyorum.
Maymuncu. Emoji neredesin o zaman?
Aa kanka. Kanka tepe atma. Öldür lan şunları lütfen.
Ahmet kötü bir haber vereyim mi? Arkana bak.
Görüyorum.
Yani TP atamayız.
Ne?
Siz kimsiniz lan? Ananızı anasını görürsünüz oğlum. Siz benim lan. Tamam.
Abi.
Eşyaları dinle. Beğenmek. Arkadaşlar biz bunu glitch yapmıyoruz. Glitch yapamıyoruz. Saklambaç oynuyor mu lan bu halde? Hadi.
Aa.
Hadi bu halde saklambaç oynuyor.
Mara. Mara.
Ya omletlikçe bir şey mi diyor? Siktir ben doydum.
Oha, vurma. Bir daha vurursan vallahi sen.
Yes. İnsan 8 arası anasını.
<laughs> Kimse beni göremez. Mona.